Yenge, dinle. Sen her ne diyorsan bu tamamen bir tesadüf. Aaliya'nın ofiste böyle bir şey olacağını sence önceden bilmesi mümkün mü?
Gulam doğru söylüyor Süreyya.
Eğer Bay Gulam şu anda Osman Bey'in yaşadığı şeyi yaşamış olsaydı, o zaman size neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sorabilirdim. Ve siz,
Neden böyle söylüyorsun?
oğlunuz bu evde bayağı güzel keyif çattı. Daha iki gün önce onu evden ben kovmuştum.
Benim oğlum size ne yaptı ki? Söylesene, sen ne yaptın da seni bu evden kovdular?
Anne, bana inan lütfen. Ben hiçbir şey yapmadım. Yenge.
Bay Abdullah, kazayla ilgili elimizde bazı ipuçları var.
Annem ne derse desin, kim her ne derse desin, şunu çok iyi biliyorum. Sen asla dayına zarar verecek bir şey yapmazsın.
Beyefendi, Bay Fuat aşağı inmenizi rica ediyor. Polisler geldi.
Soruşturmada geldiğimiz noktada bunun bir kaza olmadığından şüpheleniyoruz. Biri bilerek ve isteyerek asansörün mekanizmasıyla oynamış.
Komiserim, biri neden babamızı öldürmek istesin ki? Siz bu söylediklerinizden emin misiniz?
Bu saati asansörün yanında bulduk.
Anne, ben bu saati Zübeyir'in kolunda gördüm. Gördüm. Bu Zübeyir'in saati.
İzlediğimiz kamera görüntülerinden sizi tespit ettik. Şunu izleyin.
Bu deliller yine de onun gerçek fail olduğunu ispatlamıyor. Ancak ön soruşturma safhasında elimizdeki tek şüpheli o. Bu arada arkadaşınız Bay Rizvan verdiği ifadede kendisinin Bay Zübeyir'le birlikte çalıştığını söyledi. Bir işi olduğunu söyleyerek onu ofiste tek başına bırakmış. Ardından dönmemiş. Bu süre içinde de Osman Bey ne yazık ki o elim kazayı yaşamış.
Sizler neden hepiniz bana öyle bakıyorsunuz? Ne?
Ya babamın kazasından gerçekten sen sorumluysan?
Zain. O benim de dayım. Komiserim, beni neden asılsız yere suçluyorsunuz? Evet, otele gittiğimi kabul ediyorum. Ofisten de dışarı çıktım. Çünkü ofisin içinde telefonum çekmiyordu. Fuat abi, lütfen bana öyle bakmayı kes. Osman amcayı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Ben ona neden böyle bir şey yapayım? Zain, polisin bana yönelik bütün suçlamalarına verecek bir cevabım var. İnan bana bir şey yapmadım.
Neymiş o cevap?
Senden cevap isteyen yok. Komiser, onu tutuklayın.
Hanımefendi, deliller bizim onu tutuklamamızı sağlar ancak ortada bir neden yok.
Ben de bunu açıklamaya çalışıyorum zaten. Ortada bir neden yok. Aaliya, sen beni çok iyi tanıyorsun. Dayımı ne kadar sevdiğimi de çok iyi biliyorsun. Lütfen onlara bunu yapacak bir nedenimin olmadığını söyle.
Ben nedenini söyleyeyim. Söyleyeyim. Onu gelinim Aaliya ile aynı yatakta yakalamıştım. Gelinim Aaliya ile.
इश्क है।